Tap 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 di da di da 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 di da da di da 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 di da di da di di da di da da di da di di da di da di da di da di da da di da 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 di da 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 di da di da di da da. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Uf. Hmm. Ee, yoğun değişim dönüşüm dönemi. Merkür gerileme hareketi yapmaya başlamış. Bir böyle her şeyin gözden geçirilmesi gibi bir etkisi var doğal olarak. Bildiğimiz etkilerin yanı sıra yılın sonuna yaklaşıldığı için topyekün bir bütün her şey geri geliyor. Evet, e, bugün e, bilmiyorum, e, bilmem ve boşver demeyi bir ağız alışkanlığı haline getirmiş olduğumuzdan bahsetmeye karar verdim. E, bu işte yıllar evvel bir arkadaşımla konuşurken yani eşcinsel olduğumuz hiç kimseye söyleyememiş bir dönemdeydim ve bir şeyler konuşuyorduk bir insan ilişkileriyle ilgili. Bir noktaya geldik, bir şey sordu direkt. Bilmiyorum dedim. Hiç benim olduğum tarafa bile bakmadan insan kendiyle ilgili her şeyi bilir dedi. Böyle bir cevap veremedim. <laughs> Çünkü eh, aslında bilmiyorum değil. Ee, bilmem de değil. Hele bilmem hiç değil yani. <laughs> Bilmem nedir? Ee, konuşurken arada işte bilmem ne filan diye de bir laf var mesela. O da bir ağız alışkanlığı olarak korkunç. Ee, özellikle bilmiyorum. Ee, ya hakikaten bilmediğimiz zamanlarda bilmiyorum demek başka bir şey. Ee, ama e, bir alışkanlık olarak bilmiyorum demek Ne kadar çok, yani sesimizin ne kadar güçlü bir alet olduğundan, yaşadığımız gerçekliği nasıl şekillendirdiğinden bahsetmiştim. Ee, özellikle dolayısıyla bilmiyorum, ne kadar çok insan bilmiyorum derse, e, hakikaten o kadar bilmemeye devam ediyor. Ee, yani illa bunun yerine biliyorum, ben bilirim ve dengelemeye de gerek yok. Ee, ama en azından e, bilmiyorum dememek bile e, çok ciddi bir fark yaratıyor. E, hele ki otomatik olarak bilmiyorum diyorsak eğer, onu demeden önce bir an durduğunda insan, yani söylemek istemiyorum mesela. Yani bilmiyorum değil, söylemek istemiyorum. E, henüz bunu söylemeye kendimi hazır hissetmiyorum. E, biraz düşünmeme müsaade et. Daha yani aklınıza ne gelirse. Yeter ki bilmiyorum olmasın. Bilmem, bilmem de olmasın. Ve ama en e, tehlikelisi, tehlikeli sözlerden biri, dilimize e, dolaşmış ve alıştığımız sözlerden biri, boş ver. E, yani bundan daha zararlı bir <laughs> söz düşünemiyorum bile denebilir. Boş ver, yani bir de başka dünya dillerinde yok zannedersem. Boş ver. Yani e, hiç yapamadığım şeylerden bir tanesi e, olduğunu söyleyebilirim. Boş ver, vermek. E, hep doldurup verme heveslisi bir insan oldum ve boş ver e, bayağı bir e, kandırmanın ürünü gibi geliyor. E, hayatı e, anlamsızlaştırmak ve içini boşaltmak e, üzere dilimize dolandırılmış bir söz gibi ya da fark etmeden alıştığımız bir söz gibi. Evet, e, her şeyi biliyoruz. <laughs> Yani bunu e, anlamamız çok önemli. Yeterince beklediğimizde e, ve doğru soruyu sorduğumuzda cevap da kendiliğinden geliyor. E, onu duymayı belki öğrenmek şu anda içinde bulunduğumuz dönemin e, başlıca konularından biri. E, bu eskinin bitip yeninin başladığı e, geçiş döneminde olduğumuz için çok e, zorlayıcı olabiliyor. Eee, ve de bir köprü kurmamız gerekiyor. E, o köprüyü kuracak olanlar, e, bizleriz anladığım kadarıyla. E, sonuçta bu videoyu açıp dinliyor, dinleyenlerdenseniz eğer, bu konulara ilgi duyanlardansanız, e, boşuna değil hakikaten. E, e, o yüzden, e, <laughs> e, çıplak ayak, e, toprağa basmayı, e, bol su içmeyi ve nefesi kullanarak, e, zorlayıcı, e, dönemlerin, e, içinden geçmeyi hatırlayalım. E, çok yani bugün <laughs> e, neden olduğunu bilmediğim, e, bir, e, ağlama hali. Hayırdır inşallah. Derin derin nefeslerle bırakalım ve, e, yerine taze, e, yeni enerjiler, yenilikler gelebilsin. Eskiyi bırakalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizlerle bir boyutta buluşabiliyor olmak çok değerli. E, her birimiz birer, e, deniz feneriyiz ve e, rehberlik etmek, ışık tutmak, e, elimizden gelen şey, elimizden geldiği kadar. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.